Abi Show Haber'in yaptığını gördün mü? Yine ne yaptılar abi tam olarak? Hangi soruya bakın dediniz arkadaşlar siz?
Deli mi ne?
Herkes bir sussun kanka. 1, 2, 3. Sesimi duyan var mı? Abi var, taşlara vuruyor.
Taşlara.
Ya.
Tamam duyduk tamam.
Abi 3 gündür aynı şey ya, taşlara vuruyor.
Beyaz pencereli yer var ya. Evet. O beyaz pencereli yerin altında şu anda ses alıyor. Canlı iyi yapıyor, taşa vuruyor. Alanım var dedi. Bir altında. Altın altında. Ama alt kalmamış zaten. O direkt teslim olmuş onun altında. Şurası giriş. Orayı kepçeyle alırsak delik açıp girebiliriz oradan.
Abi kepçe bulmaya çalışıyorlar.
Kepçe ile de olur. Tamam.
Niye böyle oldu ya? Vallahi Deli Mine'nin gerçekten hakkı yenmez ya cidden. Yaptığı şey çok büyük bir şey gerçekten harbiden. Harbiden helal olsun yani abi. <clears throat>
Show Haber'in olayı da şu bu arada. Dün oldu bu.
Hı hı.
Bir tane kız işte anlatıyor ne olduğunu. Ekip yok falan dedikten hemen sonra mikrofon çekiyor kızdan ve kızı uzaklaştırıyor. Zaten bayağı bir sayıp sövdüler onlara da Twitter'da olsun, işte Ahmet abiler yayında vesaire olsun.